Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Kor Korhan yani kuzenim beni yönetecek. Şimdi ben tabletimi ona vereceğim ve karakterimi o yapacak. Tamam, yapacak şimdi. Ben açıyorum. Ay dur, karakterimi sıfırlayalım ilk önce. Nerede o? Ha.
Karakteri çok güzel bir şey yapacak.
Umarım öyledir. <laughs> Şimdi ben ten rengini ayarlayacağım şuradan.
<laughs>
Heh, diğerleri senin. Ama bak şu sarılara tıklamak yok.
Tıklamayacağım o zaman.
Kaydırabilirsin, evet. Ama bir şey satın alamazsın. Tamam.
Çok güzel.
Güzel bu. Bunu beğendim.
<laughs>
Yoldaş iki tane var. Yürüme veya diğer şeyler. Hadi. Hayır, onu satın alamam. yirmi elmasmış bir de.
Hangi? Bunu mu?
Hayır, sadece bunlardan.
Şunlardan.
Tıkla. Tıklamıyor da kendisi. Aa.
Otomatik tıkla diye düşünmüş.
Kaydır, evet. Tamam. Okey, güzel gidiyorsun. Kaydır, evet. Üf, diğerleri çok güzel. Niye bunu seçiyorsun al? Bu mu?
Güzel mi?
Hayır. İç içe giriyor baksana. Neyse, sen seçtiğin, seçtiğin için al, takmak zorundayım. Şapka veya taç ya da gözlük. Tamam.
Çok güzel değil mi?
Kulaklık şu dördünden birini seçebilirsin.
Kedili.
Tamam. <laughs> Elime seçtirmeyeceğim çünkü hiç ezberim yok. Ayakkabı. Ya yiyeceğim.
<laughs>
Gözlük yok. Bunda yok. Tamam, çanta. Ya. <laughs> Arkadaşlar kulaklarınız pörtledi mi? Merak ettim de. Evet, benim karakterim böyle oldu. Şimdi Korhan. Korhan.
Hı.
Gel, evimi seçeceksin. Korhan. Evimi seç.
Şimdi ya. Şimdi admin gelecek, sen niye böylesin diyecek. Ben ne diyeceğim o zaman? He? Hesap soracağız. <laughs> Gel gel.
Geliyor.
Araç seçeceksin. Gel. Bana gel. Hangi araç? Tekerlekli sandalye. Ay sen de doktor eşyalarını... Ay bismillah. <laughs> Arkadaşlar bug oldu, ben çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar şu an bug'ı çözdük.
Geliyorum yanına.
Gel. Geldim. Şimdi aracımı seçeceksin.
Hadi.
Tekerlekli sandalye seçmiştin. Böyle.
Hadi.
Şimdi hayvan seç.
Hayvan ne oldu?
Kaydırabilirsin.
Hadi hocam.
otuz sekiz tane hayvanı var. Adoş'u seçti. Bu benim Adoş'um. Canım Adoş'um. Evdeki Adoş'um. Canım Adoş'um.
Bu ara alıyor.
Arkadaşlar Adoş benim kanal petim. Yani benim gerçek petim. Yani gerçek hayatta da var.
Hadi gidelim mi?
Şimdi çantadan bir şey seç gel. Hı. Tableti seç. Tableti seçti. Okey.
Hı? Hadi yıkacak ben.
Nereye gidiyoruz?
Kedilere.
Hayır gitmeyeceğiz. Korhan, ben seni niye oyun aldım ki? Gel buraya. Gel buraya. Sen beni yöneteceksin. Daha dansımı seçmedin. Hı, seç. Çünkü sen beni yöneteceksin. Wednesday dansı seçti. Okey. <laughs>
Ölü dansı gibi sanki. Biraz.
Abartma. Kanal petimden diğerleri hiç güzel değil. Çünkü kanal petimi ben çok severim. Adoş kendisi.
Ne? Biraz bekler misin beni?
Niye adı Adoş? Çünkü ablam kedimizin adını biraz bilinmedik am ya, konuşamadım. Bilinmedik bir ad koymak istemiş. O yüzden bunu seçmiş. Yani aslında gerçek adı Adelia ve ama biz ona Adoş diyoruz.
Elif gelir misin? Elif gel.
Heh. Beni yönettiği için nereye gidiyor hiç bilmiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Gel. Sudan çıkacağız.
Ya neredesin?
Pizzacının yanındayım.
Pizzacı değil ki orası.
Oradan çıkacağız gel.
Ya burası pizza, pizzacı değil.
Tamam gel çıkalım. Buradan ipten kayacağız.
İp yok ki burada.
Ne var?
Ve
Buradan çıkınca bir var.
Ro kaydırak var. Kaydıraktan kayacağız.
Kedin kaldı.
Biliyorum. Kayıyorum.
Kedin kaldı. Az daha gel.
Ben kaydım, gördün mü? Gördün mü?
Kedin hoppa.
Tamam anladık. <coughs>
Ben senin çıkışın önünde bekliyorum.
Ya kaydıraktan kaymadın ki sen.
Aa, çok güzel su var. Senin senin.
üç, iki, bir.
Ben de kayacağım dur.
Kaydım.
Elif ben de kayacağım.
Tekrardan kayacağım. Hadi bekliyorum seni, gel ya.
Ay ters tarafa gitti.
Aa, dance, dance, dance. Bu arada arkadaşlar Mona Lisa geri geldi. Şurada göstereyim. altı gün sonra gidecek. Bu arada bunlar da geldi. Bence siz gördünüz ama. Sky'ın yüzü burada arkadaşlar. Çok mutluyum.
Elif geldim arkandayım.
Bir ay sonra bundan alabileceğim.
Ay atladı.
Hadi gel. Atlamadım.
Benim
Bir ay sonra alabileceğim. Yani Eylül ayında. Niye? Çünkü ben şeyim. Ben o dört bin elmas aldım ya. Bir ay satın almama sözü vermiştim.
Aa, atlıyor atlıyor gidiyor bu.
Ben geliyorum, izle beni. Gördün mü? O kayan bendim.
Evet. Evet de ben nasıl oturacağım?
Ya sen bir düşme.
Tamam düşmem de. Buradan çıkayım.
Arkadaşlar ben bunu kayıt kayıtana kadar. O az önce kaydı Allah'a şükür. Ama sinir oldum.
Hadi gel aşağı atlayalım mı buradan?
Tamam, videomuz bu kadar, bu kadar olsun bence. Çünkü dokuz şey olmuş.
Kapıdan girdi. İçer.
Adoş, Adoş gel annem. Gel.
Dur beni bekleyin.
Adoş'un kendisi aslında beyaz ama tek Adoş'a benzeyen kedi bu vardı. O yüzden oyun imkanlarımla bu kadar yaptım.
Elif gelir misin?
Bay bay diyorum ve görüşürüz diyorum. Bay bay aşklarım.